Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çamaşırlıktan çadır yapacağız. Sadece malzemeler, led ışıklar, bir tane çamaşırlık ve bir tane örtü. Arkadaşlar şimdi ben led ışıklarımı yapıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şu alttan getireceğiz. Gel bakalım gel. Şöyle açalım küçük küçük. Çünkü arkadaşlar parlak olması gerekiyor. Şöyle açalım. Şurada bir karışıklık olmadı. Şunu da hemen altından geçirelim. Şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle oldu. Şimdi buradan bir daha yapalım. Biraz karışık oldu. Açalım. Şimdi oldu. Bakabilir miyim anne?
Bunlar çok hassas olduğu için birbirine giriyor.
Aynen arkadaşlar, buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bizimki de ip ince. Bu yüzden gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle ben gevşeteyim.
Şöyle.
Arkadaşlar böyle oldu. Ben bunu buradan böyle bırakacağım.
Yak bakalım bir. Bir ışığı kapat, antrenin ışığını.
Hemen kapatayım.
Yak bakalım bir. Heh, bu bizim.
Oo, çok güzel oldu arkadaşlar.
<laughs>
Bu bizim evimiz gibi olacak arkadaşlar.
Şu kenara koy. Bence çok sarkmasın. Şuraya koy.
Yok şöyle yapacağım. Şunu şuradan geçireceğim anne. Şöyle yapacağım. Hani lambaların şeyi olur ya, buradan açık kalmaz.
Tamam.
Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi ben buraya şeyimi yapmak istiyorum. Arkadaşlar yalnız buraya bir tane Noel şapkamızı takmazsak olmayacak. Çünkü bizim her zaman her şeyimizde Noel şapkamız olacak arkadaşlar buraya.
Noel şapkamızı örtümüzü örttükten sonra takalım.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle yapmayı düşünüyorum. Böyle onlar tokaları. <laughs> Arkadaşlar şimdi örtümüzü alıyoruz. Tekerle yapabiliyor musun sen anne?
Yaparım.
Kamerayı tutarken.
Hı hı. Çek sen.
Aa bir dakika. Şurası şey oldu.
Yanlış oldu böyle.
Niye?
Ha, ora mı açıldı?
Hı hı.
Orayı doladığımızı unutmayalım.
Buraya.
Açarken nereden başlayacağımızı unutmayalım.
<laughs> Aynen. Yoksa unutursak mahvoluruz. Öyle oldu arkadaşlar.
Şöyle dikdörtgen olarak al. Evet, şu ucunu da al.
Diğer ucu nerede?
Burada.
Hah. Şu.
Herhalde öyle, bilmiyorum. Tekerle anca o kadar görüyorum. Bir kaldır bakayım.
Aynen
Yavaş. Yanlış olmuş. Sen şöyle gideceksin. Şu taraf ucunu al. Heh.
Taraf.
Çek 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 çek.
Şöyle şunu da.
Tamam.
Arkadaşlar geceleri bu çok güzel olacağa benziyor.
Hiç olmadı. Dikdörtgeni yapamadın. Şu tarafı çekeceksin.
Ne tarafa? Şöyle mi?
Çek çek çek. Tamamdır.
Aa, arkadaşlar altı çok güzel oldu. <laughs> Gümüş Hanım da geldi. Arkadaşlar nasıl? Bakın böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Buraya da bir giriş şeyi yaparız. Hatta burası mı giriş olsun? Yok.
O taraf.
Bu taraf. Arkadaşlar bence bayağı güzele benzedi. Bu Noel Baba şeyimiz de bence şuraya asalım arkadaşlar. Şöyle. Çok tatlı olmadı mı?
Gümüş.
Gümüş ne yapıyorsun kızım? Biz ne yapıyoruz?
Gümüş şaşkın.
Gümüş şaşkın gözlerle bize bakıyor. Arkadaşlar buraya da ben masa yapmayı düşünüyorum bizim kameramız.
Şimdi bunu iyice dibe çekelim.
Aynen arkadaşlar, çünkü olmaz, tam odama geçiş yapıyoruz. Buradan ve buradan.
Orayı da ittir iyice. Duvara yapıştır.
Gümüş.
Gümüş mü orada?
Evet.
Bakayım. Ha.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada bir tane şeyimiz var. Bunu ben tezgah yapmayı düşünüyorum. Buraya da bir tane tepsi koyacağım. Ama ilk havlumuzu sereceğiz. Anne getir. Getirebilir miyim?
Getireceğim. Haydi gayret ulaştık birbirimize.
<laughs> Sen şurayı tut anne. Hop. Şimdi şöyle bunu da yerleştirelim.
Tabii Gümüş bunu çok hoşuna gitti.
Buraya şey tokalar takarız. Olmadı. Çünkü aklıma geldi. Gümüş, ne yaptık biz annem? Ne yaptık biz? Gel, gel.
<laughs>
Gel. Arkadaşlar tabii Gümüş de.
Sen tokaları getir hadi şimdi.
Şimdi arkadaşlar ben bu tokaları getireceğim. Ay. Arkadaşlar muhtemelen şunların içindedir ya. Bunların içindedir değil mi anne?
Getir bakayım.
Arkadaşlar şunların içinde bayağı bir tokamız var gördüğünüz gibi.
Biri o olsun.
Aynen bunu şey nereye takın?
Ucuna tak. Bir tane.
Ne yapıyorsun?
Bunları sonra takarız Mila. Şimdilik bir tane tak.
Aa, bir dakika. Tam ayarlamamız gerek. Aa, şimdi ayarlayacağım.
Heh, şimdi oldu.
Orada bir şey aşağıya çekmiş onu da niye öyle anlamadım.
<laughs> Ben de anlayamadım da.
Pişt, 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 hayır.
Ne yapıyor? Tokaları mı kemiriyor? Şöyle mi yapsak bunu? Yok. Çok yer alıyor.
Kenara.
Şu kenara koyacağız.
Sen yine oraya koy. Evet, orada güzel. Heh. Tamam. Ha, orası da sarksın, öyle güzel ol.
Arkadaşlar
Onu takma. Sen şu şey örtüne tak onu Mila.
şuraya.
Ha, bir tarafına bir tane tak yeterli. Hani önemli olan tutması. Tamamdır. <laughs> Çok güzel oldu.
Şimdi Gümüş asla bunu indiremeyecek. Diğer tarafa da
Şimdi buraya diğer tarafa gerek yok bence.
var anne var.
O zaman banyodaki öbür tokaların orada var benim bir tane. Al şu kafamdakini vereyim sana. Al bakalım, kafamdan çıkarttım.
Ya yazık anne sana ya.
Acil çözüm yapıyoruz şu anda. Oraya da bir tane tak.
Arkadaşlar şunu da şöyle çevirelim. Çevirelim yalnız. <laughs> Çevirelim.
Tamam, şu an çok iyi oldu.
Ben çok güzel oldu.
Oturma yerini yap. Git oraya minderini koy. Öbür minderini de.
Arkadaşlar buraya iki tane minder koymamız gerekiyor ki.
Salondaki minderi de getir.
Ben de emekliyorum, bravo. <laughs> Ben bir bebeğim.
Şu anda senin tarafına geliyorum.
Gel anne. Şu an bayağı güzel oldu.
Üstten de çok güzel görünüyor.
Vallahi mı? Arkadaşlar bakın size, ben kamerayı alayım anne. Bir dakika.
Bir dakika canım. Bir dakika. Şurayı da. Şurayı düzeltelim.
Arkadaşlar yalnız fark ettiniz mi? Şuradan küçük küçük sanki ateş böcekleri yansıyor.
Evet.
Arkadaşlar gelin ben size içeriği göstereyim.
Ha, sen şimdi minderi yap.
Arkadaşlar burada da gümüş var yalnız. Arkadaşlar bakın. Böyle şeyimiz var. LED ışıklarımız. Buradan açıp kapıyorum. Burada Noel şeyimiz var. Şapkamız var. Onu birazdan arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi tepsimi getirdim. Şimdi arkadaşlar buraya ilk tepsimi yerleştireceğim arkadaşlar bundan.
Biz karşıya geçelim.
Öğretmenim bayağı bir <laughs> ödev verdi görüyorsunuz. Yani onun hepsini.
15 tatil ödevimiz.
Gümüş! Yiyecek mi? Yiyecek mi kızım? <laughs> Yerim seni ya. Şöyle bunları bir şuraya koyacağım çünkü arkadaşlar ilk tepsimizi yerleştirelim. Arkadaşlar ben çok güzel oldu. Yorumlarınızı yorum bölümüne yazmanızı istiyorum. Çünkü sizin her şeyinizi öğrenmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada Gümüş de altta. <laughs> Gözüküyor mu size bilmiyorum. Ay canım elimi yalıyor. Oy yerim seni. Arkadaşlar şimdi Bu böyle tatlımız var. Onu bir yan kenara yerleştirelim. Burada da yine beslenme çantamı bir şey hazırlamıştım. 15.
Onları alta mı koysam? Çok kırılacak gibi geldi orası bana. Çok oynuyor. Yere mi koysan onları?
Oynamıyor da şey oluyor. Tamam arkadaşlar, şunu da şuraya koyalım bence.
Peki.
Abırık gubrikler burada olsun. Arkadaşlar yalnız biz abur cubur abırık gubirik diyoruz buna. Takılmayın. Arkadaşlar kalem kutumu da hemen şu kenara koyalım. Çok tatlı gözüküyor. Şimdi şunu koyalım defterime. Arkadaşlar böyle güzel bir şey oldu. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.